Anlattınız dedi. Sanki Türkiye'de yaşamıyormuşuz gibi bir izlenim doğdu dedi. O kadar güzel değil dedi. Ben devlet otoritesi, yani can güvenliği devlete teslim edilmiş kişinin cezaevinde başka hükümlü ve tutuklular tarafından öldürülmesi ya yaralanması, başka hükümlü ve tutukluların korkusuyla 8 sene duruşmaya çıkamamasını eleştirdim. Yoksa her şey bu ülkede güllük gülistanlık olursa zaten şaşarız yani. Yani böyle bir şey yok. Evet. Keşke olsa da. Bazen diyorum kabul eden ülke olsa da gitsek hep beraber diyorum. Yani şu şeyler. Yok, bu kadar adamı da kabul edecek ülke olmaz yani. <laughs>
O zaman düzeltmekten başka çare yok.
Evet. Düzeltene kadar savaşacağız. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar, şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Adli para cezaları bu konuda çok bilinmiyor. Sıkıntılı bir konu. 106. madde. Şimdi hani anlatmıştım. Hüküm, mahkeme karar verdi. Kesinleşti. Yargıtay'a gitti, onandı, öyle anlatayım. Mahkemesine geldi. Mahkemesi ne yapacak? İnfaz et diye savcılığa gönderdi. Savcılık ne yapacak? 10 gün içerisinde gel cezanı infaz et diyecek. Peki para cezası varsa ne yapacak savcı? O zaman buradaki süre 10 gün değil, 30 gün içinde adli para cezasının ödenmesi için hükümlüye 20. madde gereğince ödeme emri çıkaracak. Yani hapis için 10 gün, para cezası için 30 gündür. Tamam mı? Bu farka dikkatinizi çekeyim.
10 gün 30 gün.
Evet. Ödeme emrinden itibaren adli para cezasını ödemezse Cumhuriyet Savcısının kararıyla, artık burada mahkemenin karar almaya gerek yok. Cumhuriyet Savcısının kararı ile ödenmeyen kısma karşılık gelen gün miktarınca hapsedilir. Bunu kabaca şöyle anlatayım. Şimdi diyelim ki 3000 lira adli para cezasına hükmetti, kesinleşti. Adam bunu ödemedi, ödeyemedi. Ne yapacak bu durumda? Savcı bunu para cezasına çevirecek, hapse çevirecek. Nasıl çevirecek? 20. Aslında şöyle, hükümde yazanın ters işlemini uygulayacak.
Yani yoksulsa
20 aldıysa 20, 100 aldıysa 100 üzerinden <coughs> güne çevirecek. Ona göre işleme kabaca 100 üzerinden çevirdiğini söyleyelim. Ne yapar? 30 gün hapse çevirecek. Peki 30 gün hapse çevirdi, koydu cezaevine.
fakirden tutuklu.
Komşuları toplandı, akrabalar toplandı. Ya bu gariban işte şöyle oldu, böyle oldu. Parayı topladılar.
8. günde 2200 lirayı toplayıp savcıya getirdi birisi. Dedi ki biz bu adamın cezasını ödüyoruz dedi. Şimdi savcı yok hemşerim geçti işte süre şeyini bora mı diyecek?
Gidelim.
Yoksa borun pazarı hikayesi var ya, yoksa hemen parayı alıp makbuzu ibraz edip makbuzu dosyaya koyup tahliye mi edecek?
Derhal. Tahliye çağırıyor.
Hocam bizim bildiğimiz tek şey var. Para ödendi mi iş biter.
Tamam.
Başka bir şey bilmeyiz.
Onu derhal derhal cezaevinden çıkaracak. Peki cezaevinden 2 gün sonra çıkarabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Çıkaramaz. Aksi takdirde hürriyeti tahdit olur.
Para ödendi.
Artık sebep ortadan kalktı. Çünkü cezanın aslı hapis cezası değil, para cezası.
Ha, evet, hapis, evet.
Evet.
Ya hapis cezası olursa olmuyor ama.
He.
<laughs> Yatırıyorlar. Koskoca sen.
Bir aylık süre içinde adli para cezasının 1/3'ünü ödedi. Yani peşin ödedi. 2 taksit. Yani ilanda belirtilmese dahi birini peşin ödeyen 2 taksitle ödeyebilir. İlamda 20 eşit taksit diyor ise artık 20 eşit taksitte ödenir. İlamda hiçbir şey yazmıyorsa hükümlü derse ki 1/3'ünü al ödüyorum 1000 lirayı, geri kalan 2 taksitini 1000 1000 2 ayda öder. Tamam mı? Peki adli para cezası yerine çektirilen hapis süresi nasıl olacak, nasıl hesaplanacak? Şimdi benim bir müvekkilim var. Akaryakıt kaçakçılığından İskenderun'da. Kaçakçılık kanununda biliyorsunuz nispi para cezaları var. Çok yüksek ceza verilmiş. 575 milyar mı öyle bir para. Şimdi bunu bir hesaba vurduğunuz zaman bu adamı 100 küsür sene atıyorum yatması lazım. Bu kadar mı yatacak?
Nereden yapacak?
Ödeyemez.
3 yıl yok.
Bir ilam nedeniyle en fazla 3 yıl yatırabiliyoruz. Ama birden fazla ilam söz konusu ise 5 yıl.
Hocam onu kullanabilirdik aslında. Parası yok. Adam kaçakçı değil.
Hı?
Olsa öderdi öderiz.
5 yıl. Tamam mı? Bunu bu şekilde yapıyoruz. Peki bu adam aynı şekilde 3 yıla çevrildi hapiste. Adam tekrar kaçakçılık yaptı. Kendisi içeride ya, başkalarına yaptırdı. Paraya geçti. Veyahut milli piyango bileti aldı, para çıktı. Ben kalanı ödeyeceğim, beni bırakın diyebilir mi? Aynı mantık, evet diyebilir. O zaman parayı ödediği anda dışarı çıkar. Peki, şimdi şeye çevirdik.
3 yıla çevirdik. Benim adam 575 milyar. Atıyorum. 3 yılın karşılığı 75 milyar. Geriye kaldı 500 milyar. Bu adamın yanına kar mı kalacak? Kalmayacak. Diyor ki 6183'e göre defterdarlığa bildirilecek.
Onun alacaklarını.
Eğer bu adam ileride herhangi bir taşınmaz, herhangi bir araç sahibi falan olursa, bir yerden bir gelir elde ettiği anlaşılırsa ona göre onun kamu alacağı olarak takip edilecek.
O kadar akılsız mı?
Hiçbir yerde tahsil edilmiş mi?
Evet.
Yok.
Vallahi yasada var ama bilmiyorum, ben denk gelmedim yani.
O kadar akıllı adam nerede?
Koşullu salıverilme. 107 demiştim ya, infazın iki kalbi var. 105A denetimli serbestlik, koşullu salıverme 107. Şimdi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası kural olarak nedir? Koşullu salıverme olmasa ağırlaştırılmış müebbet veya müebbet dediğimizde ne anlıyoruz? Bu adam ömür boyu ölene kadar cezaevinde kalacak. Ağırlaştırılmış müebbet neyin karşılığı geldi? İdam cezasının karşılığı olarak geldi. Bunun kural olarak ölene kadar bunların kalması lazım. Müebbet olsun, ağırlaştırılmış müebbet. Ama böyle yapmıyoruz. Ceza infaz hukukunun temel evrensel kuralları var. Diyor ki her adama tünelin uzunluğuna bakmaksızın ışık göstereceksin diyor. Yani süresi uzun da olsa adama bir ışık, süresi kısa olsa da bir ışık.
Mutlaka.
Aksi takdirde mükerrir suçluluğu özendirmiş olursun. Şimdi düşünün, adamın hiç cezaevinden çıkma şansı yok. Adam bunu öğrendiği zaman infaz korumu memurunu öldürmek için şey arayacak, sebep arayacak. Çünkü hiç çıkamıyor.
Belki sebep de aramayacak.
Sebep de aramayacak. Yani nasıl olsa öldüm öldüm. Bir sigara paketine rahatlıkla bir başkasını öldürebilir. Bunu önlemek için daima tünelin ucunda kuvvetli de olsa, zayıf da olsa bir ışık gösterilir. Bu çerçevede ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında 30 yıl içeride yatacak, sonra tahliye. Müebbet hapis cezasında 24 yıl. Diğer süreli hapis cezalarında söylediğimiz gibi 3'te 2. 3'te 2'nin kaynağı neymiş? 107'nin ikisi. Tamam mı? Burada birden fazla şu olursa şu olursa artarak gidiyor. Onları kanunu okursanız şey yaparsınız. Ben temel şeyleri vereyim. Doneleri vereyim. Burada bir önemli husus var. 4. fıkra. Eğer örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenen bir suç, örgüt suçları hangileriydi? 220, 304, 188 Taksim 5. Bunlar varsa Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar 36 yılını. 30 yıl kaça çıkmış? 36'ya. 6 yıl yükselmiş. Müebbet hapis 24'te kaça çıkmış? 30 yıla. 6 yıl yükselmiş. Diğerleri de 4'te 3. 3'te 2 değil, 4'te 3 daha fazla cezaevinde kalacak. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Evet. Biraz özel infaz usullerinden bahsedeyim. Buna Erbakan yasası da deniyor. Tayyip Trilyon davasında biliyorsunuz siyasi partilere devlet yardım ediyor. Onu hiç ettiler. Yani arada götürdüler şeyde. Ondan sonra da adamı kurtarmak için bu yasa değişikliğini yaptılar. 6 ay veya daha az süreli hapis cezasının hafta sonları 6 ay ve daha az olacak hapis cezası. Cuma günleri saat 19'da cezaevine girmek, pazar günleri aynı saatte çıkmak suretiyle hafta sonları veya her gün saat 19'da girip işte 07'de çıkmak suretiyle gecelere infaz edilmesine karar verilebiliyor. Bunları bilin, kısa süreli hapis cezalarını özellikle.
6 aydan aşağı olmaz.
Kadın veya 65 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları 6 ay pozitif ayrımcılık. 70 yaşını bitirmiş olanlar 1 yıl, 75 yaşını bitirmiş olanlar 3 yıl, daha bunlar da konutunda çektirilmesine karar veriliyor. Cezanın özel infaz usulüne göre çektirilmesine karar verilenler hakkında artık koşullu salıverme, yani 3'te 2, 4'te 3 uygulanmaz artık. Bu kadar da iyilik fazla olur diye orada tutuyor. Şu 116. madde, hani bu kanun hep hükümlü, hükümlü, hükümlü. Savcı ve hakimler de bilmiyor. Eğer cezaevine özel olarak ilgilenmemişse savcıların çoğu da bilmez. Onun için siz bilin, 116. madde tutuklu neresinde diye soru olursa 116. maddenin yollamasıyla oluyor bu iş. Evet, şurada bir önemli bir şey var. İkinci derece dahil kan veya kayın hısımlarından birinin ya da eşinin ölümü halinde tutukluya soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısı, kovuşturma evresinde hakim mahkeme tarafından yol süresi dışında 2 güne kadar cenazeye katılması için izin verilebilir. Hani televizyonlar göstermişti Engin Alan işte kimin annesi miydi? Annesinin cenazesine katıldı diye, işte bu. Ana, baba, eş, kardeş, çocuk, eşin anne babası gibi yakınların yaşamsal tehlike oluşturacak ağır bir hastalığı var ise sağlık kurulu raporu ile aynı şekilde yol süresi dışında bir güne kadar ziyaret etme imkanı var. Bunları bilin ki müvekkillerinizin bu yönden haklarını koruyun. Annem ağır hasta, ölüm döşeğinde.
Ben onu nasıl ziyaret edeceğim sorusunun cevabı bu. Siz bilmezseniz adamın hakkını koruyamazsınız. O adam bilmesini bekleyemeyiz. Evet. Arkadaşlar, yasa koyucumuz öyle bir kanun yapma tekniği var ki helal olsun ona diyorum. Şapka çıkarıyorum. Şurada geçici bir madde eklemiş. Bu 105A'ya ile ilgili. Bunu bir okuyalım. Bu kanunun 105A maddesinin ikinci fıkrasını A bendinde ve ikinci fıkrasında belirtilen 6 aylık süre şartı ile birinci fıkrasının B bendinde belirtilen cezanın belirli bir süre infaz edilmesine ilişkin şart 31.12.2015 tarihine kadar uygulanmaz. Bir şey anladınız mı? Ben bir şey anlamadım. Yasa koyucu bize bulmaca çözdürüyor.
O tarafını soruyor.
Ya nasıl çözeceğiz biz bu işi diye kara kara düşünüyoruz. Şimdi dediği şu. Yukarıda 105'i anlatırken demiştim ya, açık cezaevinde kesintisiz 6 ay kalma koşulu, çocuk eğitim evlerinde de 1/5'ini tamamlama koşulu arıyorduk. Denetimli serbestlikten yararlanması için. Dediği şu, bu iki koşulu 31.12.2015'e kadar aramayacağız diyor. Niye aramayacak beyefendiler? Şunun için aramayacak. Ağzına kadar cezaevlerini doldurdukları için, 80 bin kişinin kalabileceği cezaevlerinde şu anda 150 bin kişi olduğu için çaresiz kaldı. Böyle bir hükmü saçma sapan koymak zorunda kaldı. Bunun riski şurada arkadaşlar. Hani erteleme 2 yıl erteletebiliyorduk ya. Adamın cezasını erteletti. Şu süreyi aştığı takdirde sen denetimli serbestlikten yararlanabilmen için 105A gereğince 6 ay açık cezaevinde kalacaksın. Ondan sonra dışarıya çıkabilirsin deme imkanı doğuyor. Dolayısıyla adamımızı 6 ay daha fazla açık cezaevinde yatırmak durumu söz konusu olabilir. Anladınız mı? Bu süreye dikkat. Yasa koyucu bunu uzatır mı bilemiyoruz. Muhtemelen uzatır. Eğer uzatmazsa lütfen onu not edin. 105A geçici madde 4 birlikte değerlendirilecek. 31.12.2015'i geçen bir erteleme söz konusu ise benim şahsi önerim, eğer değişmezse hemen ertelemeyi kaldırttırın, cezaevine sokun. Çünkü 6 ay az yatırmış olursunuz. Tamam mı? Püf noktası bu. Şimdi infaza ilişkin anlatacaklarım aslında 4675 sayılı yasadan da birazcık bahsedeyim. Ondan sonra CMK'ya süre nedeniyle.
Arkadaşlar, infaz hakimliği kanunu. Böyle bir kanunun varlığından haberiniz var mıydı? Yoktu. Ama bilin, böyle bir kanun var. Burada hükümlülerin infaz hakiminin görevleri sayılırken hükümlerin cezalarının infazı, müşahedeye tabi tutulmaları, açık cezaevlerine ayrılmaları, izin, sevk, nakil, tahliyeleri, tutukların sevk ve tahliyeleri gibi işlem ve faaliyetlere ilişkin şikayetleri incelemek ve karara bağlamak. Yani sınırlandırmış. Cezaevinin iç işleyişine ilişkin hususlar için gidilebiliyor. Dördüncü madde. Şikayet usulü, burada süreler var arkadaşlar. 15 gün içinde her halde yapıldığı tarihten itibaren 30 gün içinde şikayete başvurabiliyorsunuz. Yani 6 ay önce olmuş şikayete başvuramıyorsunuz. Hak düşürücü süre. Ona dikkatinizi çekmek isterim. Şikayet yoluna hükümlünün, tutuklunun eşi, anası, babası. Normalinde bizim hukuk sistemimizde ancak vekili başvurabilir. Ama burada bir ayrıcalık getirilmiş. Hükümlünün eşi mesela diyelim ki cezaevinde kötü muamele görüyor, işkence yapılıyor. Bunu belki kendisi şikayet edemeyebilir diye yasa koyucu. Bunun anası, babası, ayırt etme gücüne sahip çocuğu, kardeşi, müdafi, kanun temsilcisi bunlar da şikayet yoluna gidebiliyor. Evet. İnfaz hakimliğinin şikayeti üzerine ne karar verilir? İnfaz hakimi duruşma yapmaksızın dosya üzerinde bir hafta içinde hızlandırılmış. Gerek gördüğünde karar vermeden önce şikayet konusuyla ilgili olarak resen araştırmada yapabilir. Bir hafta içerisinde karar verecek. Cezaevinden bilgi ve belge isteyebilir. Cumhuriyet Savcısında yazılı görüşünü alır. Evet. Hükümlü ve tutuklu savunmasını hazır bulunmak ve vekaletnamesini ibraz etmek koşulu avukatla birlikte veya avukata aracılığıyla da yapabilir. Hani niye hükümlü avukata ihtiyaç duyuyor? Bunlardan biri. İnfaz hakiminin kararlarına karşı şikayetçi veya ilgili Cumhuriyet Savcısı tarafından tebliğden itibaren bir hafta içinde ceza muhakeme usulü kanunu hükümlerine göre acele itiraz yoluna gidilebilir. Ancak yeni kanunumuzda bu acele itiraz usulü kaldırıldı. Onun yerine normal itiraz ve 268. madde kararı öğrendiği günden itibaren 7 gün içinde kararı veren merciye verilecek bir dilekçeyle yapılır. İtiraz kime yapılacak? Kurulduğu yerdeki ağır ceza mahkemesine. Ağır ceza mahkemeleri birden fazlaysa 2 numaralı ağır cezaya. Yani infaz hakiminin kararına karşı gidip asliye cezaya, Başvurmayacaksınız. Yanlışlıklar oluyor. Ne diyor? Kime gideceksiniz? Ağır ceza tekse ağır cezaya, birden fazlaysa 2 numaralı ağır cezaya gideceksiniz. Evet. Bunu da 4675'e de böylece geçiyorum. Uzun uzun anlatmayacağım. Geliyorum. 5271 CMK son değişiklikler. Arkadaşlar bu son değişiklikleri takip edeniniz vardır, etmeyeniniz var mıdır bilemiyorum. Bu 6526 ile bayağı esaslı değişiklikler getirildi. Saçma sapan hukuk sistemini alt üst eden, dengeleri bozan bir değişiklik getirildi. Kısa kısa bahsedeceğim. İsterseniz not alırsanız size faydalı olur. 91. madde CMK 91. İkinci fıkra, gözaltına alma bu tedbirin soruşturma yönünden zorunlu olmasına ve kişinin bir suçu işlediği şüphesini gösteren somut delillerin varlığına bağlıdır. Ya yasa koyucu diyor ki, ey hakim, zorunlu olmadıkça